Renderforest.com.
Evet, hemen
Ben babayı çek Ferdi abi, babayı. Baba orada Ferdi.
esnaf önce gelir. Evet arkadaşlar.
He.
Abone olundu. Evet.
Evet abiler, sürmene var, yöresel var, kemençeli var, rivrivli var, her eve lazım.
Abimizden aboneliğimizi yaptık.
Tuzla'ya da geliyoruz, Tepeören'e de geliyoruz.
Evet. Kanalımıza buradan abone olabiliyorsunuz.
Tamam, olduk mu biz şimdi?
Evet. Oldunuz abicim.
Şu an nasıl giriyoruz buraya?
Gırgır Tayfa. Evet. Şöyle giriyorsunuz. Telefonunuzda Google Chrome'a giriyorsunuz, Google'a.
He.
Oradan YouTube yazıyorsunuz. YouTube'a girdiğinizde de Gırgır Tayfa dediğinizde çıkıyor.
Tamam da abone yap bizi. Biz canlı yayına geçtiğin zaman bana gelecek mi bildirim?
Yaptım abone şu anda. Siz tabii. Tabii. Ben bu videoyu yüklediğimde size bildirim gelecek.
Ne zaman gelir?
Birkaç güne kadar videoyu yükleyeceğiz zaten.
Unutma bizi. Sen neredesin?
Tabii. Biz her yerdeyiz abicim ama ben doğma büyüme İzmitliyim kendim. Ben Deniz Mustafa Göksel.
Sen kendini çekme, beni çek ya. Sen hep kendini, sabahtan beri dikkat ediyorum, hep kendini çekiyorsun.
Yok.
Bizi çek.
Evet abicim.
Biz burada kemençeli sürmene satıyoruz.
Tabii.
Rib rib rib.
Hı hı.
Bize her yer rib rib rib.
Hareket durumu nasıl abicim?
Hareket idare eder işte. Çok hareket yok ama Allah'a şükür.
Hı hı. Biz millet olarak bu tür şeylerde, bu tür ürünlerde merakımız olduğu için her zaman sürmene bıçağı bir markadır Türkiye'de.
Evet. Evet.
Onu da söyleyeyim.
Yöresel bu, yöresel.
Tabii yöresel bir şey.
Sen şimdi canlı yayına geç, attığın zaman bana bildirim gelecek mi?
Gelecek tabii ki. Hı hı.
Evet, iyi.
Evet. Hayırlı işler diliyoruz abicim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler. Ve çok güzel bir muhabbet ve sohbet oldu. Evet, güzel bir standımız daha burada.
Hayırlı işler abicim. YouTube kanalı Gırgır Tayfa yayındayız. Telefonlarda fiyatlar nedir?
Değişiyor. Bunlar ekran, telefon değil.
He, ekran. Tabii. Bataryalar var. Samsung. Her türlü Apple iPhone, LG G4 ve LG G4 bataryaları. Hı. Senin cihazı abicim. Evet arkadaşlar. Güzel bir hareket bugün mevcut. Çok beğendik.
Adem'i çek, donunu çek.
Şöyle bakalım.
At oraya kenara.
Çok güzel ürünler mevcut arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Standlarımızı geziyoruz. Evet. YouTube kanalı Gırgır Tayfa efendim. Hayırlı işler.
Ben şöyle dışarıda ben
Tabii. Çok güzel standlar mevcut. Şöyle bakıyoruz mesela. Ürünlerimiz, standlarda ürünler çok güzel. Hepsi birbirinden değerli ve güzel ürünler. YouTube kanalı Gırgır Tayfa. Yayındayız. Hayırlı işler abicim. Ve bir güzel standa daha geldik. Birçok alet edevatlar burada da mevcut. Evet arkadaşlar, Alemin Kralı Gırgır Tayfa'dan güzel yayınla birlikteyiz. Hayırlı işler abicim. Şimdi arkadaşlar videoları izlerken like ve yorum atıp kanala abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi ilk bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölümle karşınızda olacağım ben. İkinci bölümle devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam.